Ali Yatkın döneminde kısa bir süre denetim memuru olarak çalıştınız. Aidatları topladınız. yirmi altı yıl sonunda sizin işinize son verildi. Yorgun olduğunuzu, karşılıklı anlaşma sonucu yollarınızın ayrıldığı duyuruldu. Ali Yatkın'ın başkanlık seçilme sürecinde Haydar Alkoç'un seçimi kaybetmesi, bu süreçle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ali Yatkın dönemine başlayınca özellikle bütün kuaför camiasına teşekkür ediyorum. Onların parasıyla emekli oldum. Bu camianın da bana sahip çıkmasını cani gönülden istiyorum. Allah sözü verdim bu kuaför camiasına. Kuaför camiası da lütfen aradan yüz yıl daha geçse bana sahip çıkacak. Çünkü burada ben Haydar Alkoç'a neden destek vermişim? Esnafına sahip çıkmayan bir başkana ben destek vermem. Kesinlikle vermem. Çünkü maske gönderelim şey var, maliyeti var. Şunu gönderelim maliyeti var. Bunu gönderelim maliyeti var. Ya ben para alırken utanıyorum. Sen hiç mi utanmıyorsun? Destek vermedim. Destek vermeyince tabii ki kızgınlık oldu. Tabii tazminatımı da hakkımı vermedi. dört sene hem zam yapmadı hem hakkımı yedi. Sonra e, rahmetli e, Halim Zengin vardı. Oktay Erkal'ın ikinci başkanıydı zamanında. O geldi dedi ki bana Necdet Bey dedi e, yeni aday Ali Yatkın dedi senden görüşmek istiyor. Allah şahit de bir kesinlikle bir harf dahi ben hayatta zaten hiç yalanı sevmem. Ve ne konuşulmuşsa, ne yapılmışsa, ne edilmişse odur. Dedi senden görüşmek istiyor. Kendisi başkan adayı. Ee, görüşmek ister misin? Tabii ki dedim çünkü başka alternatif yok. Ben Haydar Bey'e destek vermem. Çünkü Haydar Bey esnafına sahip çıkmadı. Kesinlikle hiçbir konuda sahip çıkmadı. Çıkmayınca ben de esnafına sahip çıkmayan bir adam ben destek vermem. Tabii bir alternatif sunmamız gerekiyor. Orada iki tane aday var. Biri Sayın Barış Özgen, biri de e, Ali Yatkın. Neyse nerede buluşalım? Dediler ki Fatih'te Halim abi önce beni götürdü. Sonra arkasından da Ali Bey'e biz konum attık. Ali Bey geldi oraya. Yalnız Halim Zengin demişti ki Ali Yatkın'a. Demiş ki Necdet seninle görüşmek istiyor ama telefonlarımız kapalı. Kapalı bir şekilde olsun. Kapatacağız telefonumuzu çünkü ben bunlar bunlarda şey var. E, telefon dinlemeleri var biliyor musun? Çünkü konuşacağım şeyler gizli şeyler. Telefonlarımızı kapattık. Birbirimize söz verdik. Geldik orada beraber büryan yemeği yedik. Ali Bey başkansınız, hayırlı olsun bu camiaya. Neden Ali Yatkın Yeşilköy'den ta buraya kadar Fatih'e kadar gelsin benden destek istesin? Allah sözü verdim. Bak Allah sözü ne demektir? Allah sözü. Bak kendisi de canlı şahit. Kendisi de namus sözü verdi. Bak namus sözü. Üç kere dedi ki namus sözü. Sen ne dersen o olacak. Ben dedim kendi şahsım için bir şey istemiyorum. Ne maaşıma zam istiyorum, ne araba istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Kendim için çıksın desin ki sen bir, bir çekirdek parçası istedin. Kesinlikle az. Dedim ki bak Haydar Alkoç esnafına sahip çıkmadı. Ben gittim her yerde şunlar, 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 şunlar birebir insanlarla ben muhatap oldum. Bu eksiklikler var. Dedi söz Allah söz. Sen biz burada biz biraz acemiyiz bu işte. Sen orada bizim için çok önemli bir konumdasın. Sen söyleyeceksin. Biz onları gerekeni yapacağız. Esnaf şimdiye kadar ne, ne istedi de bunlar yapılmayan, bu başkan dönemlerinde yapılmayanları ben yapacağım. Sana bunun sözünü veriyorum. Orada okeyledik. Geldik ikinci önemli meseleye. Dedim ki bakın yıllardan beri e, orada iki tane açıklayayım mı?
İki var dedim orada. Özellikle o iki tane isimlerini bizzat verdim. Bak bak dedim, bunlar odaya ihanet ediyor. Açık açık neler yapıldığını, neler döndüğünü her şeyi anlat. Diyorsun ki sen bu dört trilyon borç. dört trilyon borç nereye gittiğini ben açık açık söylüyorum kendisine. Sen bunun eğer bir başkansan, dürüst olarak yola çıktıysan bunlara engel olman gerekiyor. Değil mi? Şimdi sen bu, bu kesintiyi keseceksin. Özellikle isim verdiğim halde, aa dedi öyle mi? Ben de duymuşum valla dedi, ben de duymuşum. Bir yıl içerisinde Beylikdüzü'nde bir araba ve daire sahibi ben de duymuşum. Gelince şimdi o şahıs kendine iş baksın. Şimdi daha ben kazanmadan kendine iş baksın. Söz Allah söz. Biz gelince sen bunları gizliden söyleyeceksin, biz bunları temizleyeceğiz. Anlaştık, birbirimize nam, o namus sözü verdi, ben de Allah sözü verdim. Ondan sonra tabii bak şimdi odaya güzel bir başkan bulduk dedik. O saatten sonra ben beni arayan bütün herkes, bunlar ekip olarak gezmişler bölge bölge ama gece telefonlarım susmuyordu. Necdet Bey, bu, bugün Ali Yatkın diye bir arkadaşımız geldi. Bu adaymış, ne diyorsun sen, biz bunları tanımıyoruz, nasıl bir insanlar biz, sen okey dersen biz vereceğiz. Bak bir Allah şahit, bir de benim ailem şahit, eşim. Dedi ki e, Ali Yatkın'a verin, evet. Şimdi Ali Yatkın, Ali Yatkın sürekli böyle her gelen telefona Ali Yatkın olarak ben destek verdim ve benim gezdiğim salonlar, birebir görüştüğüm insanlar hariç. Bu hem telefon görüşmesiyle destek verdim, hem normal denetim yaptığımda insanlar tabii gizli olarak beni soruyorlardı. Soruyorlar muhakkak senin görüşün bizim için çok önemli. Ben e, elimden geldiği kadar ona destek verdim. Neye destek verdim? Bu sözlere rağmen destek verdim. Seçim oldu, kazandı. Kazandıktan sonra üç gün sonra e, arkadaşımız bizi topladı. Dedi ki ben kısıtlamaya gideceğim. Kısıtlamaya. Bu kadar borç kalmış. Bana sözde soruyor. Danışıyor yani odada danışıyor. Madem ki danışıyorsun, dedim ki beni dinlersen şubeleri kapat. Madem ki kısmaya gideceksin, şubeleri kapat. Ama Oktay Erkal hayatı boyunca bu oda iki şeye sahip olmuş. Bir yıllar öncesi bir e, evi, şeyimiz vardı. Kuaför odası Aynalı Çeşme'de. Gelen öbür başkan sattı ve hayatı boyunca ikinci şeye sahip olmuş şey nedir? Bu İstanbul Kuaför Odası'nın denetim aracı, o da üyelerin arabası parasıyla alınmış bir mülk. Bu, bu araba ne işe yarıyor? Ben ailemi mi gezdiriyorum? Ben her gece gece alemlerine mi gidiyorum? Hayır, bu araba bütün İstanbul'a hizmet edilsin diye alındı Oktay Erkal tarafından. Yani o araba o kadar çok büyük, girmediği sokak kalmamıştı. Girmediği salon, kaçak salon kalmamıştı. Gelir gelmez üç gün sonra meğerse e, Ali Yatkın'ın e, farklı bir düşüncesi varmış bana karşı. Neden? Çünkü dört sene önce o hani ben e, Haydar'a destek verdim ya, o tarihten sonra ba- bana kin tutmuş. Değil mi? Hedefi bendim. Sonra baktım ki arabayı sattı. Arabayı sattınca bana açık açık bana yol vermedi. Yıldırma politikası yapmaya başladılar. Beni gönderiyor Tuzla'ya. Bugün ben size soruyorum e, Adem Bey. Siz memur olarak Tuzla'ya gidip de arabasız nasıl gideceksiniz? Bir günüm gidecek gelecek Tuzla'ya gidip gelmem.
Gidip gelmek zaten bitti.
Gidip gel, gideceğim geleceğim.
Bir saat bile çalışamazsınız.
Ama orada nasıl denetim yapacaksın? Nasıl insanlardan aidat toplayacaksın? Resmen bu bırak git yani demek. Sonra bizim telefonlarımız vardı, aldılar. Benim hattım vardı, aldılar. Bütün önümdeki engelleri kesti. Hem araba satıldı, hem telefon hattımı aldı, hem de bütün Hem ulaşımı hem her yerden, her yerden önümü kestiler. Nedir yıldırma politikası? Baktım gene ben bu yıldırma politikasıyla yüzde yüz mü iş yapıyorum? Hayır, yüzde elliye düştü benim işim. Çünkü bu kadar engele rağmen. En son kendi dedi ki bana, senle yapamayacağım dedi, biz yollarımızı ayıracağız. Zaten ben bunu bekliyordum dedim. Bugün değil de yarın. Çünkü duymuştum yani. Necdet'i birkaç ay kullanıp ben göndereceğim. Öbür arkadaşlara söylemiş, bana söylediler. E şimdi biz nasıl konuştuk? Sen nasıl davrandın? Sen bana bu şekilde mi söz verdin? Sen dürüst olarak söz verdin. Eğer sen dürüst bir adam olsaydın dürüst insanlarla yola çıkacaktın. Ben o isim verdiğim insanlarla kanka oldular. Dürüst insanlar dışarıda kaldık. Düşün yani. Ben orada bak mesela bana ne söz verdi? Sen toplantı yapınca siz bana dediniz mi ben gelince seni arabayı satacağım, seni işten göndereceğim diye. Bak ben ne yaptım? Şu anda işsizim. İşsiz olduğum halde ben ne yaptım? Mücadele verdim. Sen şu anda oturduğun yerde yirmi milyar maaş alıyorsun. yirmi milyara maaşa bağladı kendini. Bak ben işsiz kaldım. Ona destek verdim. Çoluk çocuk sahibiyim. İki tane çocuk okutuyorum. Adam oturdu orada koltukta. Oturduğu halde yirmi milyar ma- maaşa bağladı kendini ve beş altı milyar on milyar da yönetim kurulu alıyor. İkinci başkanı on milyar. Diğer e, arkadaşlarımız da bildiğim kadarıyla beş milyar alıyorlar adam başı. E peki sen zamanında canlı yayın yaptı benimle. Telefonda Muzaffer Bey ile ikinci başkanla e, Hasan Şafak var. Canlı yayın yaptılar benle. E, ben hatta son gecede Küçükçekmece'den beş tane oy kazandırdım kendilerine. Haydar Bey'e vermiyorsunuz, bu arkadaşa veriyorsunuz. beş kişiyi de gidip arabayla aldılar. Bak benim sayemde kendi orada gidip alan kişi de Hasan Şafak. Ben, sen bana dedin mi ben seni işinden edeceğim, gücünden edeceğim diye. Ben ne yaptım? Dedim ki Ali Bey ben hırsızlık mı yaptım? Ay, hayır. Ben rüşvet mi yedim? Hayır. Yıllardan beri namusuyla, şerefiyle, haysiyetiyle pandemide hiçbir esnafına sahip çıkmayan bir başkan gece saat ikilere kadar insanlar beni arıyordu. Herkesin telefonuna cevap verdim. Ben ne yaptım? Ama niyet kötü. Kötü niyetle beni şey yaptılar. Anladın? Çünkü benim orada durmamda rahatsızlık duydular. Neden? Çünkü ben oradayken ben bir şey olursa kim çıkıp Ali Veli'ye, Mehmet'e anlatacak? Ne oldu? Ben şimdi dışarıdayım. O özellikle bana söz verdi. O iki orada kimler dışarıda kaldı? Necdet Gümüş dışarıda kaldı. Necdet Gümüş bir şey yaptı mı? Hayır. Çıksın bir tane desin ki bir insan herhangi her bölgeden bu adam gelmiş görevini yapmamış. Son derece olağanüstü görevini yapıyordu. Millet bir görev yapıyordu. Ben beş tane görev birden yapıyordum. Tahsilat yapıyordum, denetim yapıyordum, tarife dağıtıyordum, dergi mecmua dağıtıyordum. Her şey yapıyordum. İnsanların adres değişikliğini yapıyordum. Ne yap? Dört dörtlük bir iş yapıyordum.
Verdiğin isimler ne tür bir hata yapmış? Yani çok böyle açılmadan anlatır mısın?
Hayır, onu anlatamam. Onu yok, onu anlatamam.
Yok, yok.
Onu o, o, o gidip onu yapacaktı. O şu anda her şeyin ne, neler yaptıklarını bile anlattım. Ama tabii benim tek bir canlı şahidim vardı. Halim Zengin, o da vefat etti. Allah rahmet eylesin. O olsaydı zaten şey yapardı ama tabii bunların yapılan şeyleri ben tek tek birebir anlattım. Bu insanlar bunu yapıyor. Onun için yani bu hep böyle mi devam edecek? Gelen dört trilyon borç bırakıyor, giden dört trilyon borç bırakıyor. E bu paralar nereye gidiyor? E bu paralar işte gittiği yeri ben sana söyledim gizli gizli. Sen niye müdahale etmedin?
Peki odanın iki tane arabası vardı.
İki tane arabası vardı. Yıllar öncesi Doblo gibi bir araba alınmıştı. Doblo. Öyle beyaz bir araba, denetim aracı bu şey kırmızı arabadan önce. Ee, bir ara bozuldu. Bozulunca tabii e, biz onu satmaya kalksaydık beş milyar etmezdi bu araba.
Ali Yatkın döneminden bahsediyoruz, doğru mu?
Hayır, o bu araba Oktay Bey zamanında alındı.
Tamam.
Be- beyaz araba. Bu araba e, sat, satılığa çıkarsan beş milyar etmezdi. Bir gün <laughs> odada ikinci başkanlık yapmış bir arkadaşımız dedi ki ben bunu tamire götüreceğim. İşte bu paraların nereye gittiğini ben sana söyleyeyim. Buna göz yuman da aynı ortaktır. Sonra e, tamire götürdüler. Araba normal satsan beş milyar, beş, o zamanın parasıyla beş milyar eder. Adam getirdi, tamire götürmeden getirdi, beş milyarlık fatura getirdi odaya. Araba satsan beş milyar etmez ama maalesef adam sözde tamire götürmüş, beş milyar fatura getirdi.
Nereden biliyorsunuz?
Nereden biliyorum? Ben denetime çıkınca halatı kop. Bu arabanın halatı kop. Halat bilmiyorum, ben şoför değilim ama bir halat bir şey bir şey koptu. Sonra
Krege kayışı diyebilir miyiz? Yani motor bölümünde.
bir şey ben anlamam. Şimdi ben fren nedir bilmem. Çünkü benim şoför iş, dalım değil. Sonra şoföre dedi ki, şoför dedi ki o aldı, şoför anlıyor. Dedi ki abi bu şey koptu. Halat mı öyle bilmem ne bir şey.
Kayış kopmuş.
Kayış kopmuştur falan. E, bir baktık ki faturada gelen beş milyarlık faturada baktık şu anda e, o değişen parça var. Ben de o şahsı aradım. Dedim kardeşim bu, bu arabayı sen tamire götürdün. Neden bu tamire götürdüğün halde bu beş milyar nereden? Dedi sen ne karıştırıyorsun? Sen her şeye maydanoz oluyorsun. Her şeye karışıyorsun. Tabii ki karışacağım dedim ya. Bu denetim aracı el insaf satsak beş milyar etmez. Sen beş milyarlık makbuz getirmişsin. Bu tabii bizim e, şoför de e, amcasının oğlu Yeni Bosna'da tamirciyim. Bu da tamirciye amcasının oğluna götürmüş. O da demiş ki Allah şahidim olsun demiş ki eğer bu arabanın kaputu bile açılmışsa. Burada bırak o parçanın değişmesi, kaputu bile açılmam. Yani onun için biz, ben her şeyi biliyorum. Bildiğim halde Ali Yatkın'a söyledim e, ve anlattığım isim de verdim. Her şeyi birebir anlat. Sonra diyorlar ki işte bu dört trilyon borç bıraktı, bu beş trilyon borç bıraktı. Burada bu siz engel olmazsanız daha da bu oda gelen borçlu bırakacak, giden borçlu bırakacak ve her zaman böyle geldi böyle gider. Ama tabii ki birileri buna dur demesi lazım. O da bu kuaför camiası bu odaya sahip çıkması gerekiyor.
Şunu mu anlıyoruz? Ee, arabanın, Doblo'nun, alınan Doblo'nun tamire gitmeden faturası beş milyon lira kesen kişi hala odada görev mi yapıyor?
Halen şu anda Ali Yatkın'ın yanında görev yapıyor şu anda. Kırmızı araba alındı ve biz kırmızı arabayla normal görevimize devam ettik.
Sonra o da satıldı.
E, tabii işte dedim ya Ali Yatkın kazanınca üç gün sonra sattı. Peki e, odaya zarar verecek bir şey olsaydı hadi satsın. Bu araba sayesinde her gün on on iki milyar para geliyor. Ve bütün insanların ayağına gidiliyor. Bütün insanların denetimi yapılıyordu. Mesela örnek Zühtü Paşa Mahallesi'ne gittim Kadıköy'de. Kadın bana dedi ki Necdet Bey dedi bir ilk açtığımda geldim beni denetledin. Bak ben kaydoldum ama şu yeni yapılan binalarda sekiz tane kuaför var, hepsi kaçakçı. Ben dedim ki ben şu anda ben o sekiz tane kuaföre nasıl ulaşacağım? Neyle gideyim? Ben sana bir yol göster gideyim. Gitsem kilometrelerce yol gidemiyorum. Orada vapur gitmiyor, araba gitmiyor, otobüs gitmiyor. Nasıl gideceğim?
Allah şahidin olsun o sekiz kuaför halen Zühtü Paşa'da kaçak çalışıyor. Peki sen burada bu insanlara bu, bunun sözünü mü verdin? Sen burada araba olmayınca sen en önemli odanın en önemli memur, memur görev yapan insanın sen bütün yollarını kes. Arabanın zararı mı vardı? Hayır.
Kullandığın kırmızı arabanın borcu ve icrası var mıydı?
Hayır, borcu falan yoktu. Hayır.
Peki kötü bir araba, araba mıydı?
Kötü bir araba değildi. Bu çok iyi bir arabaydı. Bir de masrafsız. Onun da masrafını söyleyeyim ben size. Ee, en son e, bizim şoför dedi ki bu arabanın direksiyonu giderken e, şey böyle yamuk gidiyor. Tabii yamuk ne diyorlar ona, bir şey rot balansı yapılacak.
Rot balans.
Ee, ne yaptılar? O seçim haftasında dedim ki bir Fatih'te ben bir yere göstereyim. Ee, oradan hesaplarına gelmedi. Fatih'te çünkü ben göstereceğim ya. Orada ben fiyat neyse onu vereceğim. Kalktı oranın dedi ki yok benim Suriyeli arkadaşım var Güngören'de, oraya göndereceğim. Üç gün sonra bana ne diyor biliyor musun? Ya dedi gönderdi ki gördüm Necdet abi gönderdik oraya. on milyar borç çıkarttı. on milyar masraf çıkarttı. on milyar Allah şahidin olsun dört kişiye gösterdim. Dördü de sadece ayar parası alacağız senden dediler. Yani en fazla belki desem ki beş yüz altı yüz T L bir para alırlardı. Belki o kadar da gitmezdi. Maalesef beş yüz altı yüz T L ile mal e, hallolması gereken on milyar o, o seçim haftasında o da kayboldu. E tabi bunlar hepsi bu isimler şimdiki mevcut başkana verildi. E, mevcut başkan eğer e, yani verdiği sözün arkasında dursaydı dört milyon borç bıraktırarsa ben o gizli görüşmemde de dedim ona sakın ibra etme. İbra etme. Benim, ben bile hatalıysam devlet gelip beni yargılasın. Siz niye ibra ediyorsunuz? Birbirinizin borcunu kabulleniyorsunuz. Ondan sonra o borç bırakıyor, bu borç bırakıyor, şu borç bırakıyor. Olan da vatandaş oluyor kardeşim. Lütfen kuaför camiası adı artık bir odanıza sahip çıkın. Lütfen rica ediyorum. Bak burada özellikle. Ben burada artık ayrıldım. Varım veya yokum. dört sene sonra bir daha görev alır mıyım, almaz mıyım bilmiyorum ama lütfen odanıza sahip çıkın. Buraya biriyle gelip bir yandan da e, kesesini dolduruyor, çekip gidiyor. Sonra dört trilyon borç, sonra öbürü geliyor. Niye ibra etmiyorsun kardeşim? Benim suçum varsa ver beni yani. Burada müfettiş var denen bir şey var. Odalar Birliği var, müfettiş var. O geliyor borç bırakıyor, bu geliyor borç bırakıyor. Sonunda üç yer kira. Git Şirinevler Şubesi'ne gitsin bir tane üye. Şirinevler Şubesi'nde şu anda oturacak iki tane sandalye yok. Bu odanın bir ayıbı değil mi? Kadınlar beni arıyor. Resmen dedi Necdet orası kokuyor, nasıl bir odaymış bu? yirmi beş sene önce Suat Özbursa'nın almış olduğu sandalyelerle biz orayı idare ediyoruz. Kadıköy'e gibi bir tane sandalye bulamazsın. Çıkıyorlar, hava atıyorlar. Gelen hava atıyor, giden hava atıyor. Sosyal medya üzerinden herkesi kandırıyorlar. Bunu da böyle söylemiş olayım. Çünkü konuşulan yapılmadı ve hep tersi yapıldı. Ben özellikle iki tane önemli konuya değindim. Bak dedim ki bu ikisi böyle yapıyor. Yıllardan beri bu ikisi böyle. Kimse sormasın. Bu dört trilyon nereye gitti, üç trilyon nereye gitti? Bu iki kişiden gelir gelmez bunları kesersen bu olaylar kesilir. Bir de beni gönderirken ne şekilde gönderdiler? Ucuzu ucuzu bir şey, onu da ben söyleyeyim. Kalktılar te-, tabii tepki gösterecekler. Necdet Gümüş'ün ilişkiliği kesilmiştir. Ne demek ilişkiliği kesilmiştir ya? İlişkiliği kesilmiştir ne demek? Hırsızlık mı yaptın sen? Herkes senin biliyor ne kadar burada dürüst olduğunu. Ama nedir? Kalkıp bana beni çağırıyor uyduruktan bir fotoğraf. Uyduruktan alıyor, burada büfe var. Uyduruktan bir tane şey alıyor, sen söyle, plaket. Başkasının plaketini. Sözde bana kendisi plaket vermiş gibi fotoğraf çektiriyor. Orada da fotoğraf çekiyorlar. Sonra o e, Kişiyle böyle sıraya diziliyorlar. Dalga geçermiş beni odadan bir yirmi altı yıllık emeği olan bir insanı kedi kovarmış gibi bir kediden daha fazla böyle kıymetsiz olan bir insan böyle kapının önüne koydular beni. Bütün bu camia da böyle bilsin. Ben Allah nasip kısmet etseydi on beş yıl daha size hizmet edecektim ve hizmet etmeye mecburdum ve sizin paranızla emekli oldum. Hepiniz bana hakkınızı helal edin. Çünkü ben hakkımı helal ettim. Ama hak, hak etmeyen insanları da ben de şahsım olarak Allah'a havale ettim. Çünkü eşim de bana dedi ki, dedi Necdet bak bunu destekleme. Ve benim gözüm tutmadı bu adam, bu adamı gözüm tutmadı. Bu bana söz verdi, sahip çıkacağım. Bu köstebekleri ben temizleyeceğim. Sen ne dersen biz sen gizliden söyle biz savunacağız. Ama maalesef son ana kadar sadece beni değil çok kişiyi de kullanmış. Çok kişiyi de kullanmış ve bana zaten kendisi söyledi dedi. Ben zaten bu saatten sonra o böyle demiş, bu böyle demiş. Benim umurumda bile değil. Ben burayı ele geçirdim ya. Ele geçirdim ya, o benim için yeterli. Yeterli dedi. Tamam dedim, zaten senin konu anlaşılmıştır. Ben de çalışmak istemiyorsan bile. Güzel iki gün önce Rüya Hanım'ı göndermişler. Bak benden sonra altı yıl sonra girmiş Rüya Hanım. Ee, Rüya Hanım'ı göndermişler ama e, orada bizim odanın üst, üst, üst arasında müzikol var. kırk kırk beş kişi orada bir gece yapıyorlar. Plaket veriyorlar. Bilmem ne veriyorlar. E peki tamam, tabii ki onun da doğal hakkı. O da yirmi yıl görev yapmış orada ama ben ne yaptım? Kedi gibi kapının önünde koydunuz beni. Bir de sosyal medya üzerinden Necdet Gümüş yorulmuştur. Necdet Gümüş kendi bıraktı. Necdet Gümüş böyle, Necdet Gümüş böyle. Ben hayır, ben bir zaman bırakmadım. Resmen oradan kovuldum ve hak, hak etmediğim bir şekilde kovuldum.